İlayda'yı davet etmek istiyorum. Selam, hoş geldin.
Merhaba, selam, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, bunu çeviriyoruz.
Tamam.
Ay, kırmızı odaya leoparlı elbisemle giriş yaptım.
<laughs> Evet.
<laughs> Şöyle bunu da alayım.
Tamam, harika. Gün nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor. Başta biraz gözlerim ağrımıştı bugün.
Hı.
Biraz hassasiyet var.
Birazcık kızarmışsın sanki.
Evet.
Özel bir sebebi var mı?
Yok, kuruluk var gözümde.
Hı.
Böyle çok fazla ışıklardan bazen kızarıyor. Şimdi daha iyi.
Ki yeterince de ışık var zaten burada.
<laughs> Evet. <laughs> Evet.
Damla kullanıyorsundur.
Hı hı. Senin nasıl gidiyor?
Güzel geçiyor, fena değil. Tatlı, yerinde. Geçen sefer pek... Özellikle bugün sana o yüzden bu soruyu sordum.
Hı hı.
Hani seninle sohbet etmemde bir rahatsızlık duyuyor musun diye. Tamam çünkü...
Hayır, sohbet edebiliriz tabii.
Tamam, harika. Zaten sohbet.
<laughs> Evet.
<laughs> En sonunda pek sohbet edememiştik. Bugün de geldiğinde pek vaktimiz olmadı sohbet etmek için. Sonra Oğuzhan da bu fırsatı verince dedim o zaman seni çağırayım.
Geldim zaten hemen, evet.
Bu arada ilk defa Kırmızı Oda'ya farklı birisiyle oturuyorum. O yüzden benim için de farklı bir şey kesinlikle.
Şaka yapıyorsun.
Hani daha önce bir kere davet edilmiştim ama en başlarda o süreçten bu sürece hiç.
Hı hı. Hiç.
O yüzden inan şu an benim için de farklı bir şey.
İlk farklı kırmızı odan.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs> Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Genel olarak diyorsan bayağı da zaten buradayız <laughs> biliyorsun.
<laughs> Evet.
Pek bir şey yaptığımız yok.
<laughs>
Sadece bütün hayatımız şu an burada. Yani buradaki insanlar sürekli buradayız. Onun dışında sadece sohbetimiz bir yarım kalmıştı en son konuşmamızda. Bu arada bana hani hem orada bana hem de sana olan bir saygısızlık olarak düşündüm. O yüzden bir noktada aslında tepki de senden bekledim. Çünkü senin kararını sorgulamak asla istemem.
Ya ben Murat,
Çünkü verecek olan büyük kararı sana ait olan bir karardı o karar.
yani ben gerçekten Murat adına özür dilerim. Kendim de
Ben Murat için özür dilemene gerek yok.
hayır şöyle.
<laughs> Murat bu çünkü.
Hayır şöyle, çünkü çok hani sert bir şekilde gitti.
Hı hı.
Yani evet, ben kalkmak istediğim için kalktım. Tabii ki arkadaşlar bu konuda haklı ama hani ona da keşke böyle hani kalkmasaydık,
Hı hı.
müsaade eder misin deseydin daha iyi olabilirdi dedim. Öyle.
Bunu dert ya da sorun etmiyorum. Sadece dediğim gibi yani o noktada sohbetimiz sadece yarım kalmıştı. Onun devamlılığını sağlayabilmek için özellikle seni buraya çağırdım. Çünkü dediğim gibi sohbet edemedik.
Tamam, devam ediyoruz o zaman.
Kesinlikle.
<laughs>
Hem dediğim gibi hem o noktada bana olan bir saygısızlık. Hadi beni geçtim. Oradan önemli olan saygısızlık sana da yapıldı çünkü. Sadece buydu. Onun dışında en son sohbet ettiğimizde de şeyden bahsediyordun. Genelde polisiye ve suç ve ceza romanlarından hoşlandığından bahsediyordun.
Okuyorum demiştim, evet.
Evet. Bir ara belki bana bir tane kitap bile önerebilirsin okumak için.
Olur, tamam, öneririm.
<laughs> Malum ben hep kişisel gelişim okuduğum için.
Evet ama böyle şey, geçenlerde Bir İdam Mahkumunun Son Günü diye bir kitap var, duymuşsundur.
Duydum, okudum hatta onu.
Ve ben onu hiç okumamıştım.
Çok güzel bir kitap.
Hayata gerçekten bakış açım falan değişti.
Bir insan iç dünyasını anlıyorsun gerçekten.
Evet ya, Küçük Prens gibi herkesin okuması gereken.
Çok bambaşka. Küçük Prens okumadım hala, biliyor musun? Çok okumak istiyorum, hala zaman ayıramadım ona.
<laughs> Gül'le Küçük Prens'in hikayesini biliyor musun?
Ya şeyin hikayesini biliyorum ama okuma fırsatım hiç olmadı.
Duydun.
Onu da okumak istediğim kitaplardan biri. Ben biraz böyle karikatür makatür de çok <laughs> severim.
Ya. Şey peki mesela genel hayatında şey misin böyle, daha sosyal biri misin yoksa asosyal biri misin?
Hı hı. Sosyal bir insanımdır. Yani hem kendim tek başıma da zaman geçirmekten çok keyif alırım.
Sosyal mi dedi o?
Hı hı.
Hani böyle ne bileyim kahvemi içeyim, kitabımı okuyayım, antrenmana gideyim vesaire. Ama bir o kadar arkadaşımla zaman geçirmeyi de çok severim. Hani aslında şöyle söyleyeyim. Hayatın her tadını yaşamayı seviyorum. Sessiz de severim, gürültüyü de severim, bara da giderim, ne bileyim oraya da giderim, buraya da giderim. Hani kampı kesinlikle biraz şeyim, canımız ne istiyor, ne yapalım?
Her yere ayak uydurabilirim.
Hani enerjimiz ne için var, ona göre hareket ederim. Tamamen o moddayım.
Gözler neler görüyor Buse.
Yani o yüzden pek ayırt etmem. Şunu yapmaktan asla keyif aldım. Ne keyif almadığım bir şey var mı gerçekten yapmaktan? Sanırım belki. Yok, hayır yok. Tamam. Belki korku filmleri diyecektim de.
<laughs> Tam bir şey söyleyecektin evet.
<laughs>
<laughs> Ay hiç sevmem ben de.
Ben de sevmiyorum zaten, işte o yüzden bir tereddüt ettim.
Hiç. Komedi, Kolpaçino 1 2 3 başa sar başa sar izle. <laughs> Film kültürü benim o. <laughs>
Ben çizgi film hastasıyımdır.
Ya.
Rick and Morty bilirsin.
Evet. Ama beni sarmıyor niyeyse.
Rick and Morty aşığım. Rick and Morty mi?
Evet.
Saçmalama, 3-4 kere bitirdim ve bütün karikatür serisi bende mevcut.
Ben Sünger Bob izliyorum.
Bayılırım. Biliyorsunuz zaten Sünger Bob 7 büyük günaha işarettir.
Geçen gördüm. Her çizgi filmde böyle bir şey olması mesela Şirinler'de de kapitalist sistemi falan.
<laughs> Hikaye var. Evet.
Çok acayip değil mi aslında?
Adventure Time'da da mesela şey var. Bir komaya giren bir çocuğun bilinçaltındaki hayal dünyası. Koma esnasındaki.
Şeyi biliyor musun? O Piglet şey falan var ya, Piglet domuz. Onların hepsi bir tane psikolojik rahatsızlığı temsil ediyormuş.
Winnie the Pooh'dan bahsediyorsun.
Heh, Winnie the Pooh aynen. Onların hepsi de mesela bir psikolojik rahatsızlığı olan birinden.
Aa.
Mesela şey o ayıcık var ya, onda yeme bozukluğu varmış.
Aynen.
İşte sanırım Piglet'ta paranoya. O sürekli şey obsesif olan var.
Aa.
Sonra o şey var ya, koşuyor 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 kendi etrafında değişik değişik hareketler yapıyor. Tiger var ya.
Ha, evet hatırladım.
Sarı olan. Heh, hiperaktiflik var onda da falan.
Kaplan olan. Evet. Kuyruğuyla sürekli zıplayan.
Evet aslında anlamlı izleyince
Birçok anlam çıkıyor. O şey Winnie the Pooh'yu bayağıdır ama izlemiyorum gerçekten. Çok uzun zaman <laughs> oldu öyle bir şey izlemeyeli.
evet. Benim en sevdiğim çizgi filmlerden biri o.
Winnie the Pooh.
Evet bir de Sihirli Annem izliyorum hala sabahları.
Hala.
Sen de izliyorsun.
<laughs>
İtiraf et.
Friends. Ben ağır Friends'ciyim.
<laughs> Ha, neysin neysin?
<laughs> Friends.
Friends.
Ben ağır Friends'ciyim. Çok severim.
How I Met Your Mother mı Friends mi?
Şu an hala onu izliyorum.
How I Met Your Mother mı?
<laughs> Evet. Ama şu bir gerçek.
O.
Peki hangi tarafını seç? Biliyorsun bu bayağı iki tarafa ayrılan bir şey.
Evet. Evet.
Senin tercihin hangisi?
How I Met Your Mother.
Ben Friends'ciyim. <laughs> Peki o zaman şu farklı bir soru daha soracağım.
Yo.
Peki önce How I Your Mother's mı izledin yoksa Friends'i mi izledin?
How I Met Your Mother izledim.
Şöyle bir algı var. İlk hangisini izlersen onu daha çok sevdiğine göre bir algı var.
Olabilir. Ya ama bu gerçekten büyük bir kapışmadır bu hani insanlar arasında.
Yani ilk hangisini izlersen onu daha çok seviyormuşsun. Kesinlikle.
Ama bilmiyorum ya.
Şey geliyor sandım. Ha, süremiz bitti galiba. <laughs>
<laughs> Tamam. Yani her seferinde ya bir zaman problemimiz oluyor ya farklı diyaloglar oluyor. Evet, belki daha konuşacak çok şey var ama belki daha sonra tekrar fırsat buluruz.
Evet. <laughs> Ben de teşekkür ederim.
Sohbet için çok teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
Sen de öyle. Hoşça kal.
Hoşça kal.
İyi misin? Değilsin de.
Kaderim bu benim. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Delireceğim burada.
Of, İnsanın zoruna gidiyor gerçekten. Çok iyi anlıyorum seni.
Ben delireceğim bu evde. Ona olan aşkımda <laughs> ağlamıyorum. Öyle bir şey yok.
Evet, biliyorum neden ağladığını. Beklediğin şeyleri başkasında yaptığını görmeye tahammül edemiyorsun o yüzden.
Üstüme üstüme geliyor. Beni bu gece her şey yoruyor.
Anam ne oluyor lan? Ne oluyor ya?
Şaka mı bu ya?
Yorma yorma. Hiç iyi değilim sorma. İkidedir aklıma gelip durma. Durma durma.
Gözyaşı akıyor kanka ya.
Ya Mert'i bu kadar hevesli başka biriyle görmek dokunmuş olabilir vicdanına.
Gözyaşı akıyor aga.
Mert çok çabaladı abi Mert.
Boşuna ağlıyor. Gereksiz, haksız.
Madem böyle bir adamdın bana niye göstermedin?
Bence de ağlamaması gerekiyor. İstemeyen Yeliz'li abi şey değil ki. Aa. Yakışıklılar ama Murat var abi. Kendi bıraktı. Kendi istemedi. Ama bir şey söyleyeyim mi? Mert de bir tık sesini çıkartmaya başladı bile.
Mert'e mi
Ben de böyle değildi, ona ağlıyorum.
Konuştu mu diye mi? Tam anlamadım.
Görmedin mi enerjisini, neşesini, konuşkanlığını?
Aynısını ben demedim mi içeride ama? Aynısını ben içeride dedim.
Ben de niye böyle değildi Hasret ya?
Dedim çok atık değil. Kim atık değil değil mi? Bak dedim atık dedim.
Ben bir ay verdim bu adama, bir ay. Bu evde ondan başkasıyla konuşmadım, görüşmedim. O varken beni çağıran herkesi reddettim. Ben de böyle olsun diye, ben de böyle olsun diye ben bir ay bekledim ya. Bir ay yemişim aşkını, duygusunu. Yok içimde duygu muygu ama öfkeleniyorum. Hazmedebileceğim bir şey değil.
Haklısın. Haklısın.
Bunun için mi bekledim ben?
O da belki yeni açıldığı için.
Ay yeni açılmasına hasret. Onun yerine bir başkasını ona verdiğim şansı verseydim şu an sevgililik teklif ediyordu bana. Ben bu evde kafayı yiyeceğim. Ben yemin ederim bu evde kafayı yiyeceğim. Beni öyle linçliyorlar ki şu an.
Bebeğim ya.
Mert sana fazla. Mert'i hak etmiyorsun. Hak etmiyormuşum. Şu enerjisini, şu güler yüzlülüğü, şu... <laughs> Yayında sinir krizi geçirmek çok zor. Ben hak etmiyormuşum o zaman.
Öyle düşünme yavrum, öyle bir şey değildi bu. Sonuçta birbirinize değer verdiğinizi biliyoruz.
Mert İlayda ile Kırmızı Odaya gitti ya.
Hepimiz de gördük.
Ya bana niye açmadı kendini ya?
Hayır işte Ehsan'la.
Bana niye açmadı ya? Ya ben ne kadar çabaladım Hasret. Sen en yakınımsın, sen şahitsin ya.
Gördüm ben geceler kaç gece beraberdik, bu konuyu konuştuk, ettik, niye şey yapmıyor diye.
Ben evde FaceTime arıyordum. Ona evde nasıl davranması gerektiğini, nasıl açılabileceğine dair konuşuyordum ya. Bizim zaten arkadaşlık olarak birbirimize o kadar değer vermemizin sebebi benim ona o kadar destek olmam.
Aşkım.
Ben ne için destek oldum? Mert'i neye hazırladım biliyor musun? Ben acemi birliğiydim aşkım Mert için. Mert bir ay boyunca benimle bu evdeki tüm o kasılmaların içine kapanıklığını törpüledi, açtı. Ben onu büyüttüm, pişirdim onu. Ona bak şöyle yap, böyle yap dedim. Açılsın, kendini ifade edebilsin diye adamı hazırladım. Hazır hediye paketinde gittim bir tane kızın eline verdim. Dedim ama ben dedim ayrılacağım. Ve dedim bu adam açılacak. Dedim.
Bunu konuştuk zaten dedik.
Yazık bana, bana yazık ya.
Dedi.
Ya bak ağlama, ne yazık.
Aşkım gerçekten söyledi ama.
Ben bir ayımı bir başkasına verseydim aynı şu an hangi pozisyonda olurdum? Haksız mıyım ya?
Yeliz. Erkeklere değmez. Ağlama.
Ama ben bu evde artık hiç mutlu değilim. İstemiyorum bu evde olmak.
Bebeğim ya. Çok farklı bir tavrı var.
Yeliz.
Gerçekten istemiyorum artık bu evde olmak.
Neler yaşadım Mert ağzını açıp da kelime yapmadı.
Dışarı çıkacağım.
Ya çıksın da bir kendisine.
Ama yani bu kız o kadar çok uğraştı ki sen bilmiyorsun. Ne kadar uğraştığına şahit olsaydın anlardın şu an. Çok çaba sarf etti. Açılsın diye, uğraşsın diye bir şeyler yapsın.
O şunu demeye çalışıyor. Benim İlayda'ya göstermiş olduğum bu enerjiyi bana gösterme demeye çalışıyor da yani.
Nasıl göstermedim be kardeşim be?
O zaman insan karşısında kendisinde arayacak sorunu kanka.
Yani abi ne bileyim hani en başlarda belki tam hani heyecanlı heyecanlı kendimi ifade etmekte zorlandım.
Hayır, nasıl göstermedi ya?
Ne konuşacağımı bilememiş olabilirim ama hani sonraki süreçte de üstüme oturtmuş olduğu bir algı vardı. Mert konuşamıyorsun, şöylesin, böylesin, daha aktif olman lazım bilmem ne diye. Ya bir noktada bana bunları söyledikçe de zaten ben baskılandım.
Etkisinde kaldın o kadar baskının üstüne gelen şeylerin yani.
O zaman.
Çok saçma abi.
Ki ya bu süreçte de ben daha önce dediğim gibi yani mesela İlayda dedim. Yani Kırmızı Oda'ya Yeliz dışında ilk defa ben birisini çağırıyorum bu arada. İlk defa yani.
Ve çok bekledim bence.
Katılıyorum.
Yani ben yeterince de konuştum bir şeyleri düzeltelim diye. Kendisi kafasında bittiğini, aynı zamanda içindekilerini tükettiğini söyledi.
Tabii canım, kaç kez hem de ya. Son dönemde kaç kez dile getirdi.
Ama yine de ağlaması beni üzdü tabii.
Robot, robot. Kızlar evine gitmek istiyorum. Çok biriktim. Artık bir şeyleri çözmem lazım.